Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zengin yerine gidip adam gibi bir araba bulmayı düşünüyorum. Ama arabayla gitme. Otoparkı var oranın. Otoparkından bir araba bulamazsam şey yapacağım. Araba bu araba bulu araba durdurup şey yapacağım. Oradaki arabayı alacağım.
Arkadaşlar bu arada şu an Egemen altındaki motor almak çok kolay. Çok ucuz bir motor.
on beş bin. Aha, en pahalı araba. Yine. Ya.
Fail.
Ne alaka?
Ha, hayaller ve gerçekler. Oldu bu biraz değil mi Egemen?
Evet.
<laughs> Hayaller en pahalı araba.
Ve zaten muhtemelen birinci seviyesi çıkacaktı ve en ucuz ara, en şey araba olacaktı.
Hayatlar.
En ucuz spor araba olacaktı.
Bence de.
Ha bak Galiloppi. Şu Galiloppi'yi de alabiliriz.
Egemen ama fe ama o Ferrari yaparsan çok hızlı gidiyor.
Galiloppi.
Bak ben bir kere karşıdan karşıya atladım.
Yok lan, Galiloppi değilmiş.
Araba pa patladı.
He.
Hı.
Lan bu işte. Bu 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 pahalı ama böyle çok bu pa çok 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 hızlı ama o kadar da pahalı değil.
Bakın Ferrari. Arkadaşlar şu motorla ön kesmek zor biraz.
Evet, bir türlü doğ durmuyor adam gibi. Ha, doğmuyor, bir türlü doğmuyor.
<laughs> Doğmuyor. Evet çocuklar, bebeğimiz doğmuyor. Lan. Aa, gitti lan.
Lan.
Döndü mü o araba?
Ha bak şuraya gitmiş. Ha bak şurada. Vay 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 vay.
Vay hayvan.
La, aha aynısı. <laughs> Gerizekalı bu da geliyor. <laughs> Kuş beyinli.
Arkadakini yakala.
Ne yapıyorsunuz lan?
Hiç. Arkadaşlar videoya annem girdi.
Aa, burada makas vardı. Nereye gitti Mert?
Anneme vermiştim.
Kırmızı saplı makas.
Anne, ay babama vermiştim.
Ne oluyor be? Mert, buradaki kırmızı makas nereye gitti?
Babama verdim, getirmedim.
Ne zaman?
Ya üf, vermiştim işte.
Patates video.
Mustafa sen almışsın ya.
Video of potato. Sürekli saçma sapan reklamlar çıktı. Şu ünlünün de ünlü keserim artık. Ünlü de muhtemelen şey olacak. Ünlü insansa ama ne yapacağım ben, ünlü gitti o zaten o yoluna. Bu elli iki bin. Benim bahsettiğim araba altmış bin. Biraz önce video çekiyordum. Üçüncü seviyesini buldum. Muhtemelen yüz bin veya yüz iki bin, yüz dört bin, yetmiş bin, seksen bin, doksan bin onlardan biri olacaktı ama olacaktı. Ama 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 hayvan gibi üzerimden geçti. Motorum yıkıldı ve kayboldu araba. Bunu sattım. Ve şimdi para mı? Güzel bir araba sattık. Şimdi ne, neler alabileceğime bakacağım. Ne yazdım? Mesela şu sopa falan. E bunlar bunlar zaten bende olanlarmış ya. Ha şimdi. Şu sopalardan V I P harici hepsini alabilirim galiba. Veya şey elmaslı olmayanlardan. V I P harici zaten, çete ve V I P harici zaten bütün hepsi var. Ve elmas harici. Buradakilerin normal paralı olanların neredeyse hepsi var. Şu A K gibi silahtan aldım bir tane. üç yüz bin liraya. Şimdi bir tane daha Galloppi gibi arabadan alacağım. üç bine yine motor... Yok. Motorumu asla getirmeyeceğim. Motorum son şey yapıyor. Adam ezdi dedim ya. İşte motorumu çarptırmayayım. Yine ezerler. Lan ünlü mü o?
Oh. Oh be.
Ne çıktı? Çıkmadı mı?
Bazen ünlü mü geberttin?
Evet.
Bazen çıkmıyor.
Geberteceğim işte. Geberteceğim ne ya? Zaten geberdi. Ha, sıkayım bir polise. Ha, takip et beni, al. Bindim. Ha, görüşürüz. Bay bay. Sen indin, ben bindim. Ta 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 ta. Ay, silahın mı varmış? Eyunama. Inumayı. Ben daha hızlı. Ben daha hızlı. Yok. O normal gidiyor ve daha hızlı. Öküz önümü kesme. O leş araba sürekli ön kesiyor. O en, bay, en böyle ucuz olarak en hızlı araba o. An ezberlemişim, geldim.
Bir tane bagaj gibi, ay ne bagajı? Otopark gibi bir yer var şurada. Orada inşallah vardır güzel araba. Araba vardır daha doğrusu. Bazen hiçbir şey olmuyor çünkü. Evet, hiçbir şey yok. Şu taksi mi? Taksiyle aynı. Şunu alayım bari, kırk beş binlik. En azından araba. Ve ben bunu bir şey sanmıştım. Aleyo. Lan niye dönüyorsun? Ha merhaba. Ha. Ha. Gel seni de alalım. Yuppi. Abicim senin bir senin bir, bir turda ben atayım ya. Turn back. Şimdi şuraya gideceğim. Nereye doğru? Ha evet, zaten işaretlemişim. Çünkü burayı işaretleyerek gittiğimi gitmediğimi unutmuşum. Aklımda kaldı, gittim. Bu arada yürü. Ya <laughs> çok saçma bir şey düşünüyordum. Yürü köpek, yürü köpek, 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 yürü köpek. Heh, takıl sen orada. Şimdi videoyu durduruyorum çünkü ama şimdi satacağım arabayı. Yoksa satmasam mı? Allah Allah. Satayım. Zaten on dakika neredeyse olmuş, satayım bari.
Tamam. Evet, bu videoda bu kadar. Günlük bu kadar atayım artık videoyu. Her günlük değil de bugünlük bu kadar işte. Bay bay. Sonuç çok saçma oldu ya. Şu an videoyu kapatmadığımın farkındayım. Görüşürüz.